Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle meddi muttasıl ile meddi munfasıl arasındaki farkları işleyeceğiz. Birçok derslerde fark ettiğimiz üzere meddi muttasıl ile meddi munfasıl çok karıştırılıyor. İkisinde de hemze olduğu için, ikisinde de çekme işlemi olduğu için ikisi çok fazla karıştırılıyor. Bu dersimizde bu karıştırmayı en aza indirmek için bazı farklardan bahsedeceğim. Şimdi o farkları geçelim. Medd-i muttasıl meddi vaciptir. Yani meddi muttasılı çekmek üzerimize vaciptir arkadaşlar. Ancak meddi munfasılın meddi caizdir. Meddi muttasılı dört elif miktarı kadar ya da belirtilen miktarlara kadar çekmemiz üzerimize vaciptir. Meddi munfasılı ise belirtilen miktarlara kadar çekmek üzerimize caizdir arkadaşlar. Meddi muttasıl bir kelimede olur. Meddi munfasıl ise ayrı ayrı kelimelerde olur. Bunları örneklerle şekillendirelim. Meddi muttasıl nasıl bir kelimede oluyordu? Hemen bir örnek yazıyoruz. C E örneğimiz var arkadaşlar. Burada harfi medden sonra kırık hemzemiz gelmiş. Harfi medimiz ve kırık hemzemiz aynı kelimenin içerisinde bulunduğu için bu meddi muttasıl oluyordu arkadaşlar. Meddi munfasıl ise ayrı ayrı kelimelerde oluyordu. Ona da bir örnek verelim. Ve ma ünzile derken arkadaşlar burada mim harfini çeken harfi medden elif gelmiş. Sebebi medden ise ayrı bir kelimede kelimenin başında uzun hemzemiz gelmiş. Bunlar ayrı ayrı kelimelerde oldukları için meddi munfasıl olmuştur arkadaşlar. Devam ediyoruz. Meddi muttasıl kırık hemze olarak gelir. Aynı şu örnekte olduğu gibi arkadaşlar görüyorsunuz. Meddi muttasılda genellikle kırık hemze gelir. Meddi munfasılda ise genellikle uzun hemze gelir. Aynı bu örnekte olduğu gibi gördüğünüz üzere uzun hemze gelmiş. Meddi muttasılda harfi meddin gizliliği yoktur. Yani gizli bir harfi med, görmediğimiz bir harfi med yoktur. Meddi munfasılda ise harfi meddin gizliliği vardır arkadaşlar. Bir önceki dersimizde meddi munfasılda nasıl gizli hemze geliyordu onu anlatmıştık. Burada tekrardan örnek üzerinden göstereyim arkadaşlar. Ne dedik arkadaşlar? Meddi muttasılda harfi meddin gizliliği yok. Meddi munfasılda harfi meddin gizliliği var dedik. Şimdi meddi munfasılda nasıl gizli geliyor onu öğreneceğiz. İndehü illa derken arkadaşlar buradaki fer'i medi gördüğümüzde ne düşünecektik arkadaşlar? Burada üç kural olabilir demiştik. Meddi muttasıl, meddi munfasıl ya da meddi lazım olabilir. Bakıyoruz. Buradaki fer'i med gelmiş. Aynı kelimenin içerisinde kırık hemze var mı?
Hayır, yok. Bakıyoruz, ayrı bir kelimenin başında hemze var mı? Evet, var. O zaman biz buna ne diyeceğiz? Medd-i munfasıl diyeceğiz arkadaşlar. İkisi ayrı ayrı kelimelerde ancak burada harfi med yok. Harfi med o zaman buraya nasıl gelmiş? Gizli bir şekilde gelmiş. Medd-i munfasıl dersinde zaten bunu detaylı bir şekilde anlatmıştım arkadaşlar. Buradaki vav ötreyi işaret ettiği için biz ötreyi gördüğümüzde burada gizli bir vav olduğunu anlayacağız arkadaşlar. Böylelikle meddi munfasılda harfi meddin gizliliği olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Şöyle ki arkadaşlar, meddi muttasıl ve meddi munfasıl dersinde zaten söylemiştim ama yine de bir tekrar olması amacıyla tekrar söylüyorum. Meddi muttasılda genellikle kırık hemze gelir. Ancak bazen uzun hemze ile geldiği de oluyor. Önemli olan aynı kelimede olması. Aynı şekilde meddi munfasıl da bazen kırık hemze ile geliyor. Ancak önemli olan ayrı ayrı kelimelerde olmasıdır arkadaşlar. Şimdi bir hızlıca konuyu toparlayalım ve bitirelim. Meddi muttasılın meddi yani çekilmesi vaciptir. Meddi munfasılın meddi yani çekilmesi caizdir. Meddi muttasıl bir kelimede olur. Aynı buradaki gibi bir kelimenin içerisinde gelir. Meddi munfasıl ise ayrı ayrı kelimelerde gelir. Yani bu bir kelimedir, bu da bir kelimedir. Meddi muttasıl genellikle kırık hemze ile gelir. Meddi munfasıl ise genellikle uzun hemze ile gelir. Şurada olduğu gibi uzun hemze ile gelir. Meddi muttasılda harfi meddin gizliliği yoktur. Buradaki gibi apacık bir şekilde gelir. Yani biz o harfi meddi mutlaka görürüz. Meddi munfasılda ise harfi meddin gizliliği vardır. Yani bazen harfi meddi böyle açık bir şekilde görürken bazen de böyle gizli bir şekilde gelebiliyor arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Merak ettiğiniz şeyler olursa yorumda sormaktan çekinmeyin. Allah'a emanet olun.